Merhabalar. Yeni bir ürünle yine hep beraberiz. Bugün sizinle birlikte en basitinden evde kek nasıl hazırlanır onu göreceğiz. Herkesin kendine göre bir kek tarifi vardır. Bu da benimki. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun. Malzemeler: şekerli vanilya, kabartma tozu, 2 tane yumurta, 1 tane maden suyu, 1 bardak toz şekeri, yarım bardak sıvı yağ, 3 bardak un, kek kalıbım ve karıştırma kabım. İlk önce yumurtalar ve şekeri bu kabın içinde buluşturacağız. Yumurtalarımı ve şekerimi kabın içine koydum. Şimdi bunları böyle güzelce karıştırdıktan sonra bir müddet kendi haline bırakacağım. Oda ısısına, yumurtaların oda ısısına gelmesini sağlayacağım. Böyle karıştırdığınız zaman şeker daha güzel eriyor. Yumurta daha güzel köpürüyor. Ben mikser kullanmıyorum. Tel çırpıcıyla çırpıyorum. Siz isterseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Yumurtalarımı çırpmaya başlayınca fırınımı da çalıştırdım. Alt üst ısıtıcıda 180 derecede ben kekimi çırpana kadar fırınım ısınacak. Evet, oda ısısına gelmiş şekerle yumurtayı yaklaşık 6-7 dakika çırptım. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Bence bu kadar yeter. Şimdi sırasıyla önce yağını, sonra sodasını ve unlarını azar azar ekleyeceğim. Yağını ekledim, çırpmaya devam ediyorum. Her malzemeyi eklediğimde güzelce çırpacağım. Evet, yağımız karıştı. Şimdi sıra sodada. Sodayı ilave ediyoruz. Keke soda koyunca kek daha yumuşak oluyor. Daha geç bayatlıyor. Daha güzel oluyor. Şimdi bunu da çırpacağım. Sonra da unlarını ekleyeceğim. Güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ilk 2 bardak unu direkt boca ediyorum. Üçüncü bardak unu da kıvamına baka baka ilave edeceğim. Şimdi bunu da bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Vanilyamı ekledim. Karıştırıyorum. Bu karıştıktan sonra da kabartma tozunu ekleyeceğim.
Kabartma tozumu ekledim. Çok hızlı çırpmayacağım. Yavaş bir şekilde çırpacağım. Sadece kabartma tozunun hamura karışmasını sağlayacağım. Siz bu aşamada kekinizin içine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Limon rendesi, portakal rendesi, ceviz, çikolata, kakao. Ben sade yapıyorum. Artık sizin hayal gücünüzde kalmış. Ne seviyorsanız bu aşamada kekinize ekleyebilirsiniz. Hazır karıştırmıştık. Şimdi kek kalıbımızı yağladık. Tereyağına yağladım kek kalıbımı. Hiç korkmayın, güzelce yağlayın. Her kıvrımını, her zerresini tereyağına yağlayın. Tereyağı hem kekinizin yapışmasını engelleyecek hem de kekinizin dışını böyle karamelize edecek. Böyle gevrek, çok lezzetli olmasını sağlayacak. Şimdi kekimi kek kalıbımın içine dökeceğim. Kek karışımımızı kek kalıbımızın içine aldık. Hafifçe onu şu şekilde sarsarak ve sallayarak iyice yerleşmesini sağladık. Şimdi artık hazır. Fırınımıza alıyoruz. Fırınımızın ızgarasını en alttan ilkine koyuyorum. Çünkü kek kalıbı derin olduğu için üstten yanmasını istemiyorum. Şimdi bu şekilde yarım saat hiç fırınımın kapağını açmadan pişmesini sağlayacağım. Yaklaşık 45-50 dakika 180 derecede alt üst ısıtıcıda pişen kekimiz olmuş gözüküyor. Şimdi olup olmadığını test etmek için bir bıçaktan yardım alacağız. Ve bıçağımızı kekimizin içine yavaşça dibine kadar saplayacağız. Sonra bıçağımızı çıkardığımızda herhangi bir kek karışımı kalıntısı yoksa kekimiz pişmiş demektir. Artık fırınımızı kapatabiliriz. Şimdi onu dinlenmesi için dışarıya alıyoruz. Üstünü de ince bir sofra bezinle örteceğiz. Sunum zamanı, kekimiz hazır. Mis gibi kokuyor. Gerçekten çok güzel oldu her şeyiyle. Hazırlaması çok kolay, çok basit, çok lezzetli. Umarım siz de beğenirsiniz. Afiyet olsun. Ürünümü beğendiyseniz, kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.